Çocuklar, burada yaralı bir adam gördünüz mü?
Yok abla, görmedik.
Tamam.
Çok güzel kokuyor.
Tadımlık.
Dedemden kalma çok sevdiğim bir tabak vardı. Kırıldığında çok üzülmüştüm. Ferit bana çok kızmıştı o çocuk haliyle. Kırılırsa onarırız, dökülürse toplarız. Ama sen üzülürsen biz daha çok üzülürüz demişti.
Nerede o? Nerede? Adam nereye gitti?
Ne oluyor ya?
Birader hasta nerede? Ne yaptınız lan hastayı? Ha? Lan oğlum bir şey söylesene. Ne yaptınız lan hastayı?
Azade anne! Sana oğlunu getirdim. Azade anne! Ferit dur. Ferit. Ferit! Oğlum! Amca! Allah'ım şükürler olsun. Oğlum! Oğlum!
Fırtına iyi. Geldi değil mi? İyi.
Leman, Sinan'ı ara, müjdeyi ver. Hadi gel oğlum.
Seni bulduğuma inanamıyorum. İyi olacaksın. Benim için iyi olacaksın. Hemen iyileşeceksin, merak etme.
Ayşe.
Ayşe yok. Ben varım. Yanındayım. Seni eve götüreceğim. İyi olacaksın.
İyileşecek kızım inşallah Allah'ın izniyle.
İyileşecek. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Dur oğlum yavaş. Ver, ver. Dur, dur. Tamam. Tamam. Koy kafanı. Yavaş yavaş yavaş. Dikkat et. Heh, başına da dikkat et oğlum. Çok ağrıyor mu oğlum? İyi misin? Ha? Çok ağrın var mı?
Biraz.
Ah oğlum, ah canım oğlum benim. Su getirsene biraz. Oğlum. Oğlum benim. İç oğlum biraz. Heh, yavaş.
Sağ olun.
Ah yakışıklım benim. Kızım. Sana nasıl, nasıl teşekkür etsem azdır. Hiç unutmayacağım bu iyiliğini. Nasıl buldun Ferit'i? Nereden buldun?
Bütün gece aradım zaten. Sonra bir ıssız bir tepede buldum. Böyle boylu boyunca yatıyordu. Ambulansı aradım, telefonum çekmedi. Neyse ki imdadıma oralardan geçen biri yetişti. En yakın köye taşıdık. Böyle sirkeli bezler, şifalı otlar falan derken biraz kendine geldi. Hastaneye de gitmek istemedi. Ben de buraya getirdim.
İyi yaptın kızım, iyi yaptın. Hande seni bulmasaydı biz seni nasıl bulacaktık oğlum? Ne halde bulacaktık kim bilir. Allah korudu. Ah.
Doktorlar da geldi. Buyurun gelin içeri.
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Oğlum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim baba, sağ ol.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Ne haber?
Aleykümselam. Senden abi.
Eyvallah.
Ne işler çeviriyorsun lan sen? Dur bakalım.
Bu adamı gördün mü burada?
Yok abi, gelmedi buralara.
Evet. Evet, tamam. Buralarda görürseniz bana haber ver, tamam mı? Hadi eyvallah.
Gel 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 bakayım. Kim lan bu adamlar? He? Ferit'i bunlara mı sattın?
Abi bak. Bu adamların eli kolu uzun. Sınırdan kuş uçsa haberleri oluyor. Eğer biri Ferit'i gözüne kestirip öbür tarafa kaçırdıysa biliyorlardır, haberleri vardır diye sormaya geldim.
Sen nereden tanıyorsun bu adamları?
Senin tır şoförlerin sağ salim dönüyor ya. Heh, işte bunun bir bedeli var. Ben yıllarca bunlarla uğraştım. Öyle kolay bir şekilde yeni şirketin genel müdürü olmadım ben. Tamam.
İşte senin yerin burası oğlum. Pisliğin ait olduğu mekan pislik mekanı. Anladın mı?
Herkes bir gün ait olduğu yere kavuşur.
Yapma ya. Şimdi görüşeceğiz.
Şimdi görüşeceğiz biz.
Alo. Nasıl, ciddi misin? Evde mi şimdi? Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Pes be. Dönmüş be. Evine dönmüş benim aslan parçası kardeşim ya. Bak ya. Oğlum Allah'ım şükürler olsun. Senin ağzını burnunu yerim ben.
Ya dur ya.
Gel lan buraya. Kalk kalk.
Aa, dur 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 dur.
Sinan.
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum çocuğun canını yakıyorsun. Çek şuradan.
Çocuğun canı acıyor.
Acısın. Bizi ne hale düşürdü ya? Acısı acıyor mu?
Ya abi ne yapıyorsun ya? Bak hiç mıncıklanacak durumda değilim ha. Elimin tersinde senin.
Elinin tersinde abiye.
Oğlum her tarafı yara bere içinde çocuğun, görmüyor musun?
Anne vallahi yemem ben bu numaraları. Küçükken de böyleydi bu. Bir nazlı bir tuzlu. İyi tamam yat hadi. Şey... Ne oldu, nasıl oldu? Kim buldu oğlum seni ya? Biz ne hale düştük ya? Koca şehir ayağa kalktı senin yüzünden.
Kalp Yarası ATV'de.